ortaokuldayken annem Japonya'ya gitti. Döndüğünde merakla ona en çok aklında kalan şey neydi diye sordum. Ben bekliyorum ki işte suşiler, tempuralar, geyşalar, ne bileyim alttan mal, tuvaletler falan. Japonların bir atasözü dedi. Kendinle o kadar çok ilgilen ki başkalarıyla ilgilenmeye vaktin kalmasın. Wow, düşünsenize. Başkalarının hayatlarından ilgi ve zamanı kendimize yatırdığımızı, günlerim sayılı, acil mutlu olmam lazım. Emekliliğe ayrılınca değil, o kiloyu verince değil, ay bir şunu atlatalım da bakarız değil, o tatile çıkınca değil, maaşım yatınca değil, çok daha acil. Ya madem isteğimiz dışında geliyoruz bu dünyaya, bari isteğimiz içinde yaşayalım. Senin benim nasıl yaşamamı gerektiğini düşündüğün gibi değil. Sen kendi işine bak, sen kendinle o kadar çok ilgilen ki bana vaktin kalmasın. Doğmayı seçmemiş olabiliriz ama yeniden doğmak hepimizin seçimi. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Ya bence bu harika bir hatırlatma. Hepimizin bir gün öleceği gerçeğiyle acilen barışması ve aciliyet duygusuyla harekete geçmesi lazım. Ve biliyorum harekete geçmek çok zor. Geçmek için milyon tane sebep var. İşte bu noktada eğer sen sevdiğin işi yaparsan bir gün bu bana ekmek kapısı olur mu diye düşünmeden işte o zaman her gün kendini böyle motive edip gaza getirip başka yerde mutluluğu aramana da gerek kalmaz.